Arkadaşlar bacağımı vurdum. Allah korudu yani, ayağımı falan kesebilirdim. Altımda tabure vardı ismi yaparken. Yani ne yapayım? Yaptım. Allah korudu beni de. Zaten şurada sopa vardı. Bir ayağım zaten koltuktaydı. Diğer ayağım ondaydı. Size kamera arkası çekecektim. Olmadı, şimdi size bacağımı göstereyim ne oldu. Allah korudu yani beni. Size video çekerken arkadaşlar yaralandım. Yani kaç yerim yaralandı derken bir yerim soyuldu. Onu da çekeyim arkadaşlar. Şurası zaten burası önceden yaraydı yani. Burası şunun devamı şurada var. Şöyle. Sandalyede hatta sokağın bir parçası bu. Bunu da atacağım. Neyse. Görüşürüz arkadaşlar. Yani geçerdi yani. Yine de geçmiş olsun alırım. Hepinizi öpüyorum. Görüşürüz.